Bugün ağız kokusundan iyileşen bir başka hastayla, bir başka kişiyle yeniden röportaj yapacağız. Nasıl iyileştiğini bize anlatacak. Kaç yıllık ağız kokusu hastası olduğunu bilmiyorum ama bugüne kadar neler yaptığını, ne gibi durumlarda karşılaştığını, ağız kokusundan neler çektiğini ve nasıl iyileştiğini bize anlatacak. Ben bu hastayı tanımıyorum, muayene etmedim, karşı karşıya hiç gelmedik. İlk defa yüzünü biraz önce sizinle bu videoyu hazırlarken ekranda gördüm. İsmini de şu anda iyi hatırlamıyorum, soyadını da bilmiyorum, hangi şehirde olduğunu bilmiyorum, kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Yani bu hastayı ben iyileştirmedim. Hani bu e, hastayı sadece videoları izleyerek, orada yapılması gerekenleri yaparak, doğru düğmeye basarak kendi başına iyileşti. Benim yaptığım sadece sizlere bu olayı taşımak, kendisinden sonra gelen insanları cesaretlendirmek, şarlatanlara, okus pokusçulara, çeşitli bilim dışı uygulamalara muhtaç olmamanızı sağlamak amacıyla böyle bir video dizisi hazırlıyorum. Şimdi daha önceki hasta röportajlarında önce tıbbi bilgi verip ondan sonra hastayı konuşturuyordum. Ancak gördüm ki bu durumda dikkat dağılıyor. Onun için doğrudan şahısla konuşarak başlayalım isterseniz. Bu defa da böyle gitsin. Ee, hanımefendi beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum hocam.
Eyvallah. Ee, şimdi ağız kokusu probleminiz vardı. Sizinle ağız kokusu problemi üzerine sohbet edeceğiz. İyileştiğinizi memnuniyetle öğrendim. Ee, videoları izleyerek orada yapılması gereken işleri e, görerek iyileştiğinizi memnuniyetle öğrendim. Röportajı kabul ettiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Ee, sizden sonrakilere çok faydalı olacağınızı düşünüyorum. Şimdi önce kaç yılında doğdunuz onu öğrenebilir miyim? Sadece yılınızı soruyorum.
Tabii, e, bin dokuz yüz doksan bir.
doksan bir, yani kaç yaş olmuş oluyor? Sorulmaz gerçi bayanlara ama
otuz dört.
otuz dört peki. Ee, kaç farklı koku duyuyordunuz? Zor soru değil mi? Kaç tane farklı koku duyuyordunuz?
Aslında çok zor değil ama yani iki ya da üç diyebilirim.
Peki.
Bazen farklı oluyordu.
Peki kendi ağız kokunuzu kendiniz duyuyor muydunuz yoksa başkalarından mı öğreniyordunuz? Kendiniz burnunuza koku geliyor muydu?
Ee, ilk zamanlarda gelmiyordu. Ee, sonrasında insanların e, hal hareketlerinden biraz anlamaya başladım ama hala net olarak anlamıyordum. Aslında e, ağız kokusundan ziyade sanki odaya, ortama yayılan bir nefes kokusu, o daha zor bence onu e, fark edip çözümleyebilmek.
E, bu şekilde fark ettim ilk başta. Bir altı ay kadar önce fark ettim.
Anladım. Sesiniz boğuk geliyor. Acaba e, hoparlör şey mikrofona mesafenizi biraz kısaltabilir misiniz? Biraz daha yakın olabilirseniz.
Tabii, tabii hemen.
Böyle biraz daha güzel oldu. Demin çok net alamadım sesinizi. Peki. Peki. Ne kadar zamandan beri ağız kokusu şikayetiniz vardı?
Ee, yani aslında altı ay önce fark ettim. Düşünüp baktığımda çok eskiden, yani ilkokul zamanlarına kadar gittim.
Yani ortalama kaç yıla denk geliyor? Şimdi ben matematik yapamam.
Ortalama e, yani yirmi beş yıl. <laughs>
yirmi beş yıllık. Peki. Bu süre içerisinde ne gibi şeyler yaptınız? Mesela diş hekiminize ağzınızı gösterdiniz mi? Diş hekiminiz ne dedi? Özellikle diş hekiminiz.
Tabii anlatayım hocam, hepsini baştan anlatayım. Şimdi şöyle, ben evet ben şimdi bunu öncelikle fark ettim.
Lütfen başlayın. Top sizde.
Ee, önce nasıl fark ettiğimi anlatayım, sonra neler yaptığımı anlatayım.
Lütfen.
Ee, şimdi ofiste e, ilk önce hani insanların o davranışlarından sonra ben kendimi gözlemlemeye başladım. Hani benim bulunduğum ortamı gözlemlemeye başladım. Dışarı çıkıyorum, içeri giriyorum vesaire. Evet, gerçekten ortama yayılan bir koku var ve bunu çözemiyorum. Yani dişimi fırçalıyorum, işte dil fırçası aldım, e, dil temizleyiciler aldım, e, gargaralar kullanıyorum, mide ile alakalı bakıyorum. Hani ne yemem gerekiyor, ne yememem gerekiyor, acaba e, işte diyetimle alakalı mı bir sorun var vesaire. Bunları düşünürken kendi kendime bir şeyler, hani bir sonuç çıkarmaya çalışıyorum. Ama hiçbir şekilde ben e, soruna çare bulamadım. Sonrasında internette bir araştırma yaptım. E, kulak burun boğaza gidilmesi gerektiği, işte e, genizde bir akıntı olursa, işte burunda bir sorun olursa vesaire bunların sorun olabileceği yazıyordu. E, o doktora gittim, herhangi bir problem olmadığını söyledi. Kendisi de e, işte burnumu vesaire muayene ederken gösterdi. Bak hiçbir şey yok, işte çok sağlıklısın vesaire.
Pardon, gaz ölçümü yapıldı mı? Koku ölçümü yapıldı mı? Makineyle ağzınızda koku ya da burnunuzda, nefesinizde koku bakıldı mı? O gittiğiniz hekim.
Ha- hayır hocam, yapılmadı. Bir de şöyle, ben bu sorunu söylediğimde böyle bir garip bir tavırla e, cevap verdiler. Yani sanki bu sorunu kimse yaşamıyor ve e, ben çok kötü bir insanmışım gibi böyle kendimi çok garip hissettim. Yani biz sonuçta bir sorun yaşıyorum ve doktora gidiyorum. Bir de özel bir hastane. E, bir problem olmadığını böyle burun kıvırarak beni yolladılar. E, aynı şeyi e, diş hekiminde de yaşamıştım sanırım. Onu da anlatayım. Şimdi diş hekimine, evet diş hekimine gittiğimde e, dil fırçası diyorum, dil kazıyıcı diyorum.
Onu diyecektim. Evet.
Bana hiç e, hani dil fırçasını nasıl kullanmam gerektiği işte vesaire, dişimi nasıl fırçalamam gerektiği anlatılmadı. Ben kendim anlatıyorum kendi araştırmalarımla.
E, şu şekilde kullanıyorum vesaire diye. Hani hiç üzerinde durup bana bilgi verilmedi. Sadece e, detaylı bir işte diş filmi çekilmesi gerekiyor. Bakalım içten bir çürük var mı acaba, o mu koku yapıyor gibi. Ama ben kendi araştırmalarımla dilin, yani dilde oluşan bakterilerin e, kokuya sebebiyet verebileceğini biliyordum ama çok dipten beri fırçalanması gerektiğini ve nasıl fırçalamam gerektiğini bilmiyordum. Bu arada ben e, bu altı ay önce fark ettim dediğimde dil fırçası ve dil temizleyici e, aldığımda kullanıyordum ama ona rağmen koku devam ediyordu. Ne zaman ki sizin videolarınızı izlemeye başladım, doğru teknikte dişimi fırçalamaya başladım ve dilimi fırçalamaya başladım. E, en dipten beri, yani öğürerek de olsa onu zorla yapmaya çalıştım. O zaman kokunun gittiğini fark ettim.
Anladım. Burada ben bir devreye gireyim. Şimdi e, ben bir istatistik yaptım. Halka hitap ediyorum size de tabii. Bir istatistik yaptım. bin iki yüz kişi civarında topluma ulaştım. Bunların yaklaşık beş yüz altı yüzü diş hekimiydi. Arada ağız kokusuna olan ilişkilerini öğrenmek istedim. Halkımızın yüzde yetmiş beşinde bu problem var. Hani siz dediniz ya, ben böyle bir problemi söyleyince yadırgadılar falan gibi.
Hı hı. Hı hı hı.
Aslında yüz kişinin yetmiş beşinde bu var. Siz bir sürpriz bilgi vereyim size. beş diş hekiminin ikisinde var.
Aa.
beş diş hekiminin ikisinde var. Diş hekimlerine sorduk nasıl tedavi ediyorsunuz diye. Diş hekimlerinin kendilerinin de tedavide problem çıktıklarını, yüzde seksen altı civarında falan da kendi ağız kokularını tedavi edeme ya da ağız kokusu konusunda yeterli olmadıklarını, öyle diyeyim. Cevap öyleydi çünkü yeterli olmayabildiklerini ifade ettiler. Yani şunu demeye getiriyorum. Biz diş hekimleri bile tıp fakültesini geç, onlar hiçbir şey görmüyorlar derste ya da gördükleri de ağız kokusuyla ilgili gördükleri sadece e, bildiklerini birleştirmek suretiyle ortaya çıkan sentez bilgileri. Ama konu başlığı altında belirli bir kitaplarında böyle bir konu başlığı yer almıyor. Diş hekimlerinde de yer almıyor. Biz diş hekimleri bu kadar az donanımlı mezun oluyorsak, varın tıp fakültesinden mezun olanların ağız kokusu hakkındaki ne kadar az donanımlı olduğunu varın siz düşünün. Şimdi buradan yaptıklarınızla devam ediyoruz. Şimdi siz dil kazıyıcı olayıyla ilgileniyorum.
Evet.
Dil kazıyıcı e, ile ilgili olarak tespitleriniz oldu mu? Mesela ilk aldığınızda dil kazıyıcı mı satın almıştınız?
Evet, ilk dil kazıyıcı almıştım.
Peki dilinizi aşağı doğru kazıyordunuz plastik ya da metal bir parçayla, değil mi?
Hı hı.
Aşağı doğru.
Evet, evet.
Evet. Daha sonra mı dil fırçasına geçtiniz?
Evet, çünkü e, dil kazıyıcının e, oradaki bakterileri daha çok içeri e, bastırarak orada bıraktığını e, anladım. Onu hani bir yerde okumuştum. Dil fırçasının işte kullanılması gerektiğini vesaire.
Evet.
O, o fırçadan da bir tane zaten bulabildim internet üzerinde. O fırçayı kullandığımda ilk gün a, inanamadım.
Evet.
Gerçekten gitti o, hani koku, sonra ama da yine devam etti. Çünkü doğru şekilde fırçalamıyormuşum.
Evet.
Hocam bir de buna e, bundan önce aslında şöyle bir şey yaptım ben.
E, bir dahiliye uzmanına gittim. E, konuyu anlattım. İlk defa o beni ciddiyetle dinledi. Ve e, belki midede oluşabilecek bir sorunun hani e, nefes yoluyla çıkabileceğini, hani gaz yoluyla çıkabileceğini düşündü ve bana bir ilaç verdi. İki tane ilaç verdi daha doğrusu. Ben bunları kullanırken evet birkaç gün gerçekten herhangi bir koku yoktu. Ama sonrasında yine devam etti. Sonra beni e, gastroenterolojiye yolladılar. E, orada işte endoskopi yapılıp midenin incelenmesi gerektiğini söylediler. Sonra ben randevu aldım ama gidemedim. Biraz korktum açıkçası. E, hani ağızdan bir şey giriyor, midenize bakacaklar vesaire. E, sonra ben tekrar hocam randevu aldım. Tekrar işte e, önümüzdeki hafta <laughs> yani gideceğim herhalde, bilmiyorum.
Yok, ağız kokusu için yaptırıyorsanız endoskopi yaptırmayın. Ve bunu herkese söylüyorum, sadece size söylemiyorum. Ağız kokusu için endoskopi yapılacaksa yürüyebilen, ayakta durabilen, ağır yatalak böyle güçlü hastalıkları, kuvvetli hastalıkları, önemli belirtileri, kanlı kusma, mide, karın ağrısı vesaire gibi şeyleri olmayan bireylerin ağız kokuları mideden gelmiyor. Onun için böyle sizin gibi yürüyebilen, konuşabilen, böyle telefon açabilen falan bir bireylerin e, midelerinde ağız kokusu sebebi aramalarına gerek yoktur.
Hı hı.
Bu amaçla reflü şey endoskopi olacaksanız endoskopi için randevunuzu telefon açıp iptal etmenizde fayda görüyorum. Yani sırf bu amaçla oluyorsanız. Yok ben başka şikayetlerim var, mide ağrılarım var, mide yanmam var, neyse bir şeyler var diyorsanız onu bilemem. Ama sırf ağız kokusu içinse e, gerek kalmadı diyebilirim. Gerek yok. Şimdi gelelim hastalıklarınızı sorgulamaya. Ben birkaç hastalık, önemli bir hastalığınız var mı? Önce size sorayım. Kalp, şeker, tansiyon, guatr ya da ona benzer herhangi bir problem var mı vücudunuzda?
Hiçbir problem yok. Çok sağlıklıyım.
Maşallah. Zaten öyle görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Birkaç hastalık soracağım. Varsa siz söyleyin. Sinüzitiniz var mı?
Hayır, yok.
Peki. Geniz akıntınız var mı? Genzinize sümük geliyor mu? Gün içinde dur, durduğu yerde, genzinize, durduğu yerde.
Evet. Evet var. Ya durduk yerde değil de hastalandığımda hani gripken, nezleyken.
Herkeste her zaman olur. Benim o dediğim o değil. Her gün genzinize kendiliğinden gelen sümük.
Ha, yok.
Peki. Orta kulak iltihabı geçirdiniz mi?
Hayır.
Bir şeylere alerjik misiniz? Kedi kılı, halı tüyü?
Hayır.
Evde hayvan besliyor musunuz?
Beslemiyoruz.
Peki. Diş eti kanamanız var mı?
Hayır, hiç olmadı.
Bravo. O tip bir ağız kokusunun belirtisidir diş eti kanaması. Sindirim kanalından herhangi bir hastalığınız var mı? Bir şikayetiniz var mı? Mide yanması.
Hayır.
Peki.
Yok.
Peki. Süt size dokunuyor mu? Süt içtiğinizde karın ağrısı duyar mısınız?
Yok, dokunmuyor.
Peki. Hiç parazit düşürdünüz mü dışkınızda tenya, kurt, solucan?
Hayır.
Beden kokusu var mı?
Hayır hocam, yok.
Peki. Akciğer enfeksiyonu geçirdiniz mi? Sert, kuvvetli yatağa hastaneye düşüren bir akciğer enfeksiyonu falan.
Hayır.
Maşallahınız var.
Teşekkür ederim.
Böbreklerinizi ilgilendiren bir hastalığınız oldu mu?
Hayır.
Karaciğerinizi ilgilendiren bir hastalığınız oldu mu?
Olmadı.
Bir kemik hastalığınız var mı?
Hayır.
Var falan. Peki sürekli kullandığınız bir ilaç var mı?
Hayır.
Alkol alıyor musunuz?
Almıyorum.
Sigara var mı?
Sigara maalesef var hocam. <laughs> Maalesef var, bırakacağım ama.
<laughs> Sigarayı bırakalım. Şu anda bu bir dönüm noktası olsun. Şu anda sigarayı bırakmış olalım. Şu anda terk ettiniz sigarayı. Sigara öldürücüdür, kanser yapıcıdır. Allah korusun. Ağız kokusunu boş ver, kanser yapıcıdır. Sigarayı derhal terk ediyoruz. Bak, sigara ağız kokusu yapar demedim.
Evet.
Ama kanser yapar, daha kötüsünü yapar. Onun için şu anda sigarayı bıraktınız. Bıraktınız değil mi?
Bıraktım.
Bıraktım. Bak, kontrol telefonu açarım sonra, baktım bırakmış mı bırakmamış mı diye, ona göre bu sigarayı bırakıyorum.
Tamam.
Şu anda terk et. Bak, bu bir sürü de halkın önünde söz verdiniz ha. Ona
Tamam.
devam ediyorum.
Tamam.
Ağız kokunuza iyi gelen bir şey var mı? Mesela bir şey yapınca geçiyor mu? Ağlamak, banyo yapmak, denize girmek, spor yapmak, uyumak. Bir şey yapınca geçiyor mu? Ya da bir ilaç, bir şey, bir ürün, bir şey.
Yani bir ürün vardı ama o da çok kısa, hani o doktorun verdiği hani mideyle alakalı.
İlaç. Ha, peki.
Ee, çiğne, çiğnemiştim ama o çok çok kısa.
Tatla ilgili bir tespitiniz var mı hanımefendi? Mesela tat, ağzınızın içerisinde kötü tat duyuyor musunuz? Koku olduğunu düşündüğünüz sırada.
Tabii.
Tat.
Evet.
Duyduğunuz tat kötü bir tat mı yoksa özgün kendine ait bir tat mı?
Kötü kötü bir tat.
Peki o kötü tat ağız kokusunun bulunduğu döneme mi isabet ediyor? Yani koku varken mi oluşuyor? Senkron
Evet. Evet, evet, evet.
anladım. Peki. Peki. Diş ve dil fırçalama sıklığınızı bize anlatır mısınız?
Tabii.
Önce öncekini anlatın.
Anlatayım hocam.
Yani ağız kokusu dönemde nasıl diş fırçalıyordunuz?
Öncekini. Hı hı.
Ondan sonra da farkına vardıktan sonra nasıl fırçalamaya başladınız? Öncesi nasıl?
Tabii. Şöyle, öncesinde ben e, kahvaltıdan önce, yani herhangi bir şey yiyip içmeden önce dişlerimi fırçalardım. Ama fırçalama tekniğim yanlışmış, onu fark ettim. E, sizin videolarınızı izledikten sonra hani e, o şekilde fırçalamıyorum artık. Sabah kahvaltıdan önce fırçalardım. Akşam da her zaman hani düzenli yatmadan fırçalıyordum diyemem. Fırçalamadan yattığım da oluyordu. Sabah kalktığımda zaten çok kötü bir şekilde kalkıyordum. Ee, şu anda yine kalktığımda o alışkanlık olduğu için fırçalıyorum ama ofise gittiğimde hani kahvaltımı yaptıktan sonra tekrar fırçalıyorum e, dişimi ve dilimi. E, akşam da mutlaka yatmadan fırçalıyorum ve e, diş ipi kullanıyorum.
Hı, tamam.
Burada bir not gireyim, sonra şimdi e, daha sonra yine devam edersiniz. E, diş ipiyle ilgili olmak üzere hep soru geliyor. Diş ipi esas mıdır? Ağız kokusu tedavisinde diş ipinin e, oturduğu yer majör bir rol değildir.
Hı hı.
Yani diş ipi böyle baskın bir rolü yoktur. Diş ipi olsa da olur, olmasa da olur demiyorum da. Yani çok bir böyle beklenti olmasın diş ipinden. Diş ipi sık dişliler içindir.
Hı hı.
Sık. Dişler birbiri üstüne binmiştir. Araya bir şey giremiyordur. Fırça kılı giremiyordur. Fırça kılı giremiyorsa o zaman bari iple girelim anlamında kullanırız. Yoksa diş ipi olmazsa olmazımız değildir ağız kokusu için.
Hı hı.
Dil fırçası olmazsa olmazımızdır.
Doğrudur.
Şimdi bir de e, fırçanız yumuşak mı, sert mi, orta sert mi? Nasıl bir diş fırçası kullanıyordunuz önceden? Sonra değişti.
Tamam. Ee, öncesinde aslında fırçanın yumuşak mı sert mi olduğu hani e, ne kadar önemli bunu bilmiyordum. E, yumuşak fırça da kullanıyordum. Hani hangisini beğenirsem alıyordum rengine göre. Ama şu an kullandığım fırça orta sert. Hani sert olanını aradım. Şu an bulunduğum yerde bulamadım. Ee, orta sert olarak kullanıyorum şu an fırçayı hocam.
Tamam, sert kullanmayın. Zaten ülkede sert yokmuş. Orta sert kullanacağız.
Hı
Orta sert fırçanın içinde sıfır virgül üç milimetre kıl çaplı olması düşünülüyor ama biz bilemeyiz tabii. Kutunun üstünde kaç milimetre kıl çapı olduğu yazılmıyor. Bu popüler markalar var.
hı.
Çok bilinen işte pahalı ithal ürünler var. Onların kıl çapı sıfır virgül üçten küçük. Yani üstünde orta sert yazıyor ama aslında fırça orta sert değil kıl.
Hı hı.
Ve de çabuk yumuşuyor. Onun yerine daha ekonomik böyle e, markalar var. Onların kıl çapı hem sıfır virgül üç hem zor eskiyor. Fakat ucuz olduğu için büyük marketler satmıyor olabilir. Küçük kalibrasyonlu yerlerden temin edilebilir. Bir de e, yumuşak fırçadan uzak durulması gerekiyor. Bunu halka hitaben söylüyorum. Yumuşak fırçadan mümkün olduğu kadar uzak duralım. Hem yumuşak fırçadan hem çabuk yumuşayan fırçalardan uzak duralım. Yumuşak fırça plağı yerinden kaldırmıyor, temizlendi zannettiriyor. Şimdi gene size dönelim. Ne kadar süre fırçalıyordunuz? Fırçayı ağzınıza soktunuz, fırçalamaya başladınız. Ne kadar süre?
Ee, üç dakikadan azdı. Çok kısa süre fırçalı, fırçalıyordum daha öncesinde. Şu anda e, kronometre açıyorum hocam. <laughs> Ya da sayıyorum üç dakika e, ve biraz daha üstü olana kadar. E, o şekilde fırçalıyorum şu an.
<laughs> Anladım. üç dakikayı tutturmanız çok iyi bir şey. üç dakikayı tutturun, zihninizde kalibre edin. Ondan sonra devam edersiniz zihninizde. Peki gece uykudan önce, sabah kahvaltıdan sonra iki defa diş fırçalıyoruz. Onu da hatırlatmış olalım şeylere, e, dinleyen.
Hocam bir de pardon kestim sizi ama şöyle bir şey var. Ee, insan ilk başta şey zannediyor. Tamam fırçaladım, dilimi de fırçaladım, tamam bitti. Başka benim şey <laughs> ağzım kokmayacak. O şekilde zannediyor ama o şekilde değil. Yani Mesela gün içinde yemek yedik, içtik, işte akşam bir yere gideceğiz. O sırada yine ağız kokusu oluşabiliyor. Yani fırçalayıp o şekilde çıkmak gerekiyor aslında.
Tabii. Tabii haklısınız. Sıfır koku beklentisi oluyor ağız kokusu hastalarında. Bunu ben çok gündeme getirdim.
Evet.
Sıfır koku diye bir şey yoktur. Mecburen bir miktar kokacak. Bunun en güzeli e, her dil kaplaması oluştuğunda aynaya bakıp dil kaplaması varsa yüzeyini dil fırçasıyla temizlemektir. Yani sıfır koku beklemesin kimse. Aa ben tamam temizliği yaptım, hadi bana eyvallah altı ay ben iyiyim. Yok böyle bir şey. Günde iki üç kere gerekirse diş temiz, dil temizlemek gerekir.
Evet.
Şimdi diş fırçası konusunu aydınlattık. Dil fırçasını siz aydınlattınız. Tamam. Şimdi bana yaptığınız hataları söyleyin. Hangi çıkmaz sokaklara girdiğinizde buradan çıkış olmadığını öğrenerek zarar gördünüz ya da faydasız buldunuz? Mesela bu reflü olayını ben birinci çıkmaz sokak olarak görüyorum. Reflü, reflü demişim, endoskopi olayını.
Hı hı.
Endoskopi yaptırmaya gerek olmadığını şimdi söylemiş olduk. Bunun gibi böyle çeşitli girip de çıkamadığınız sokaklar oldu mu? Mesela e, fitoterapi, homeopati, biyorezonans, bilmem neyin kökü, bilmem neyin suyu, bilmem neyin tohumu, işte diyafram nefesi, okus pokuslar falan böyle şeyler oldu mu?
Hocam nefes çalışması ile ilgili ben kendim araştırma yaptım. Hani nefes çalışmasıyla belki düzelebilir diye. Onun dışında e, çok yüklü e, tutarları olan e, nefes kokusuyla alakalı, sırf nefes kokusuyla ilgili çalışan e, bir yere ulaştım. Bir doktora ulaştım. En son çare artık e, o paraları verecektim. Yani o kadar çok çıkmazdaydım ki. Ama bir şekilde gidemedim. Yani biraz uzaktı ve hani iş yoğunluğu dolayısıyla gidemedim ama hani o aklımdaydı. En son çare oraya kesinlikle gideceğim diyordum ama hani soruna çözüm olmazsa, çünkü bilmiyorum, araştırıyorum ama hani bir doktor değilim. Neyden kaynaklanabilir? İşte ağız temizliğiyle alakalı bu kadar yani küçük detaylarla çözülebileceğini bilsem tabii ki e, önlem alırdım ki e, yani çok kişisel bakımda çok çok önem veren bir insanım. Hatta e, çevreme anlattığımda da yok sana öyle geliyor, öyle yoktur. İşte sen çok titizsin, çok dikkat ediyorsun e, dediklerini de söyleyeyim. Yani son çare onu yapacaktım, onu yapmadım. Onun dışında sizin de dediğiniz gibi hani endoskopi, yani e, herkes şey diyordu yani bunun için endoskopiye mi gideceksin? E, evet hani başka yapabilecek bir şeyim yok çünkü kulak burun boğaza gitmişim, diş hekimine gitmişim, e, dahiliye uzmanına gitmişim. Hani beni bir şekilde buraya yönlendirdiler. Ama çok şükür ki hani bu şekilde doğru fırçalama, işte dil temizliği, e, işte gargara, dil temizleyiciler hani e, sizin de bahsettiğiniz o şekilde çözdüğüm için çok mutluyum şu an tabii ki.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Şimdi e, ben birkaç çıkmaz sokaktan bahsedeyim. Siz o çıkmaz sokağa girmemişsiniz ama e, Sizden sonrakilere mesaj olarak gideceği için bu kayıt, ben bahsedeyim. Kandida ile uğraşıyorlar. Kandida ismi verilen bir maya mantarının, bir fazik bir mantar var kandida diye. Ağzın içerisinde koku yaptığına dair bir hurafe çıktı. Ki bu hurafe için tahsil gerekir. Yani bu normal bir hurafe değil. Gerçekten aralarında bir yakınlık var. Şöyle ki ikisi de dilin üstünü beyaz kapatıyor. Şimdi Candida'nın yaptığı pamukçuk hastalığında da dilin yüzeyi beyaz kapanıyor. Dil pası, ağız kokusu yaparken de dilin yüzeyi beyaz kapanıyor. Dediğim gibi yani en tehlikeli yalan gerçeğe en yakın yalandır. Bu öyle bir yalan ki gerçeğe yakın. Bu en tehlikeli yalan ve halkı da peşine taktı götürüyor. Yetmezmiş gibi bazı hekim kardeşlerim de bunun peşine takıldı gidiyor. Halbuki tıp literatüründe kandidaların ağız kokusu yaptığına dair bir yayın yok. Ayrıca bu konuyu bir e, bilim araştırmasıyla bizzat inceledim ve kandidaların da ağız kokusu yapmadığını da gösterdim. Ve bunu da bir uluslararası hakemli tıp dergilerinde yayınladım. Bugün tıp kütüphanelerinde, uluslararası kütüphanelerde benim yayınım var kandidaların ağız kokusu yapmadığına dair. Ve şunu görüyorum, gelen ağız kokusu hastalarında gördüğüm şey şu ki millet kandida üzerine gidiyor, kandidaların diyetleri falan bile varmış yani. Kandida diyeti, kandida işte antifungaller bilmem neler kullanılıyor. İşte şunu yaparsan kandidaya iyi gelir falan filan gibi. Bu çıkmaz sokaklardan biridir. Beni izleyenler bu sokağa girmesinler. Kandida ile ağız kokusu arasında ilişki kurmasınlar. Bir başka çıkmaz sokağa daha işaret etmek istiyorum bu kaydı izleyen insanlara. Ee, oil pulling adı verilen Hindistan cevizi yağını ağza alıp çalkalamak gibi bir e, olay daha icat edildi. Yağlar ağız kokusunun üzerini kapatır. Kısa bir süre geçmiş gibi hissedersiniz ve aromatik yağlarsa bunlar bir de kendine has koku vermek suretiyle ağzınızda kısa bir rahatlığa sebep olur. Ama belirli bir süre sonra kokunun artarak devam etmesiyle de olay gelişir. Bu nedenle ağzın içine yağ konmaz. Hiçbir yağ konmaz. Bırak Hindistan cevizi yağını, portakal yağı, bilmem ne yağ, bir şeyler söylüyorlar. Aklımda tutmuyorum. Çeşit çeşit yağlar ağza koyuyorlar. Bunları ağzınıza koymayınız. Ağız kokusunun tedavisinde yağların yeri yoktur. Bir başka çıkmaz sokağa daha işaret edeyim. Siz yine bu sokağa girmemişsiniz, şanslısınız. Ee, şu dil kazıma olayından bahsettik. Oil pulling'den bahsettik. Reflü'dan, endoskopiden bahsettik. Ee, probiyotik. Probiyotik adı verilen bir mikrop e, tableti e, piyasada satılıyor. Bunu yutunca işte bağırsaktaki işte bifidobakteri, laktobasiller vesaire arasındaki dengeyi kuruyor vesaire şeklinde bir iddia var. Bu doğru olabilir. Belki florayı değiştiriyor olabilir. Ama bizim buna ihtiyacımız yok. Çünkü bağırsaktaki flora ağızdaki kokuyla ilişkili değil.
Bağırsaktaki flora değiştiği zaman ya da düzenlendiği zaman ağızda hiçbir faydası olmaz. Bağırsakta ne olursa olsun ağızda bunun etkisini görmezsiniz. Bağırsakla beyni bile birbirine karıştıran bir ekol var. Düşünebiliyor musunuz? Bağırsakla beyni birbirine karıştırıyor. Bağırsağınız beyninizdir diyor. Niye? İkisinin arasında da serotonin sentezleniyormuş. Serotonin bunda da varmış, bunda da varmış. O halde madem bağırsakta serotonin var, madem beyinde de serotonin var, o halde bağırsağınız beyninizdir diyor. Bu kadar ileri gidildi olay. Ee, bağırsakla beyin birbirine karıştırılmamalıdır. Herkesin bağırsağı bağırsaktır, beyni de beyindir. Kimsenin beyniyle bağırsağı birbirine eşleştirilemez. Eğer içerisinde salınan kimyasal maddelerin benzeşmesi sebebiyle organları birbirleriyle eşleştirecek olsaydık, oho, oh, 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 neleri neleri eşleştirmemiz gerekirdi. Ee, akciğerde de dekarboksilazlar sentezleniyor, işte midede de sentezleniyor, tübülü seminiferi contorti'de de sentezleniyor, ee, korneanın arka kamerasında da sentezleniyor. Ne olacak şimdi? Akciğer gözümüzdür mü diyeceğiz? Yoksa e, midemiz testisimizdir mi diyeceğiz? Niye? İşte iki enzim de orada eşit diye. Orada da enzim, aynı enzim var, burada da var. E tamam, o zaman bu organlar eşit mi diyeceğiz? Hayır. Böyle hurafelere kapılmayacağız. Başka çıkmaz sokaklarda var. Ee, örneğin e, ağız kokusunun aslında e, çeşitli otlarla tedavi edilebileceği yolunda. Otları da mümkün olduğu kadar uzak tutuyoruz. Bu fitoterapi, homeopati adı verilen e, uygulamalardan da uzak duruyoruz. Çünkü bunlarda tedavi olayı mümkün olmaz. Benim e, sizden sonrakilere bırakacağım mesajlar buydu. Siz de e, eğer sizden sonra gelmek gel, geleceklere, sizden sonra bu durumda olanlara e, mesaj vermek isterseniz siz de buyurun, son olarak e, sözünüzü tamamlayın. Böylece e, röportajı kapatmış olalım.
Tabii hocam, şöyle ki e, işte ben bu durumu altı ay önce fark ettiğimde yani hiçbir şekilde bir yere gitmek istemiyordum. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Çünkü girdiğim ortama hani e, yakın mesafede oluşabilecek bir koku olsa okey ama e, ortama yayıldığını fark ettiğimden beri hiçbir şekilde bir yere gitmek istemiyordum. Ve kendimi çok kötü hissediyordum artık. Ama e, böyle küçük uygulamalarla düzelebildiği için gerçekten çok mutluyum. Hani ben e, videoları durdurarak, geri sararak orada ne demişsiniz, orada e, işte konuşan kişi ne demiş, neler yapmış. Çok dikkatli bir şekilde dinledim ve e, uygulamaları yaptım. Gerçekten hani insanlar da sadece fırçalama tekniğiyle veya sadece dil temizlemeyle bu çözülür mü gerçekten demesinler. Çünkü ben birçok şey araştırdım. E,
Yani endoskopi yaptırmaya kadar artık e, gidecektim. Gerçekten insanlar da hani e, durdurup izlesinler, devam etsinler, geriye sarıp bir daha devam etsinler. Yani çok gerçekten çok önemli.
Evet, evet. Peki hanımefendiciğim, e, müsaadenizle şeyi röportajı kapatıyorum. E, katıldığınız için, sizden sonrakilere mesaj verdiğiniz için, e, bu burada bizimle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok faydalı bir iş yaptınız.
Ben teşekkür
E, sağ olunuz, var olunuz. Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
ederim.